Arkadaşlar kapıma böyle bir şey geldi. Dedim arkadaşlarım da görsün. Bu yüzden beklettim. Hadi o zaman birlikte açalım mı? Oh. Ah. Arkadaşlar içi çilek kokuyor. Anladım. Bunun çilek, çilek aromalı, armut, muz gibi çeşitleri var. Buna çilek geldi. Çok güzel. Ah. Ay. Oo, wey. Bakın. Birazcık oynayalım. Tabii elime daha alışmadı. O yüzden her yerime bulaştı. Bayağı bir sulu. Yok. Ay. Ben bunu hemen hazırlayayım mı arkadaşlar? Çünkü bundan hayır gelmiyor. Arkadaşlar şükürler olsun topladı. Çok güzel. Ve üstünde battı. Ama arkadaşlar maalesef krem sürmeyi unuttum. Bu yüzden biraz kötüleştim. Ama olsun. İyi, hoş, güzeldir. Hoşçakalın. Bu arada bir bunun kutusunu koyayım. Bir koyayım. Koydum. Evet, bitti. Ben bunu kutusuna koydum arkadaşlar. Hoşçakalın.